Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Kırklareli, Babaeski, Sinanlı Köyü'ndeyiz. Yıldız Et Lokantası markasının konu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Muzaffer Yıldız bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhabalar Muzaffer Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Öncelikle bizleri burada konuk edip programımıza konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz, ayağınıza sağlık.
Ekran başındaki izleyicilerimize Yıldız Et Lokantası'nın verdiği tüm hizmetleri, lezzet ve tatları aktaracağız. Ama öncesinde sizleri daha yakından tanıtmak istiyorum.
Hı hı.
Muzaffer Yıldız kimdir? Bu sektöre ne zaman, nasıl girdi?
Muzaffer Yıldız, ben Sinanlı köyünden. Ee, Kırklareli Turizm Otelcilik mezunuyum. iki bin sekizde mutfak bölümünden ayrıldım. Ee, yıllarca turizm sektöründe çalıştım, otellerde çalıştım. Aynı zamanda, e, çeşitli restoranlarda çalıştım. Şöyle söyleyeyim, biz bu işin içinden büyüdük diyelim yani.
Ya bu sektöre giriş hikayeniz aslında birazcık da daha öncesinden bu sektörde çalışmalarınız, deneyimleriniz sonucu ortaya çıktı.
Hı hı. Evet.
Ya bölgemize de böyle şahane bir yer kazandırdınız.
Hı hı.
Peki markamızın verdiği hizmetler nelerdir?
Biz burada genelde kuzu ağırlıklı çalışıyoruz. Yani kuzu etlerimiz mevcut. Ee, kalem pirzola, külbastı, işte köftemiz, etimiz genelde ızgara üzerine yani.
Yani zaten böyle baktığımız zaman envai çeşit et ürünleri var sunumlarınızda.
Hı hı. Evet.
Birazcık bunlardan bahsedelim.
Aynı zamanda dana antrikotumuz var, dana bonfilemiz var, ee, kuzu ciğerimiz de var. Kesim yaptığımız günlerde sakatatlarımız da oluyor. Bu şekilde.
Peki bu etlerin tedariğini nasıl sağlıyorsunuz?
Biz, e, keseceğimiz kuzuları, buraya tezgah sunacağımız kuzuları kendimiz yetiştiriyoruz. Kendimiz, e, annesinin karnından çıktı, tezgaha gelene kadar bütün işlemler bizde. Kesinlikle dışarı çıkmıyorlar, yani meraya çıkmıyorlar. Annesinden sütten kesildiği gibi belirlediğimiz yemler var. Bu yemleri yiyip tezgahımıza geliyor ve kesinlikle şöyle de söyleyeyim, biz kırk kilo üzerinde kuzu kesmiyoruz. Yani kesinlikle bizim kuzularımızda koku, işte ne bileyim, bir sertlik göremezsiniz. Neden? Kuzu meraya çıktığı zaman sertlik alıyor. Kas yapısı gelişiyor. Bu yüzden sert oluyor. Bizde böyle bir şey yaşanması Mümkün değil yani.
Yani baktığımız zaman aslında müşterinizin önüne koyduğunuz tüm bu et menüleri kendi özel yetiştirme besi çiftliklerinden sofralara sunduğunuz bir hizmet.
Hı hı. Evet. Aynen öyle.
Peki mezelerimiz olsun, menülerimiz olsun, bunlardan birazcık bahsedelim.
Mezelerimiz, İtalyanımız var, acılı ezmemiz var, atom var, Rus salatamız var, haydarimiz var, ezmemiz var, patlıcan ezmemiz var, yoğurtlu mantarımız var. Yani istersek daha da bunu fazlalaştırabiliriz. Ama şu anda en çok rağbet görenler bunlar oldukları için yani sekiz çeşitte kalıyoruz yani.
Yani gerek mezelerde, gerek et ürünlerinizde aslında müşterilerin damak tadına hitap eden en uygun şekilde servislere sunuyorsunuz.
Hı hı. Evet. Onları seçip. Aynen öyle.
Peki burada kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyorsunuz?
Bizim üç tane ızgaracımız, e, yaklaşık dört tane garsonumuz var. Onun haricinde mutfak çalışanlarımız toplamda on kişi, on dört kişiyle müşterimize hizmet ediyoruz.
Peki e, kapasite olarak şimdi gördüğümüz kadarıyla kapalı ve açık alanlarınız var.
Evet.
Yani yaz bahçesi, kış bahçesi de diyebiliriz buna.
Kış bahçesi olarak var. Evet.
Peki kaç kişilik bir kapasite ve aynı anda kaç tane müşteriye hizmet verebiliyorsunuz?
Şu anda yaklaşık iki yüz kişiye kadar hizmet verebiliyoruz.
İki bahçede totalinde.
Aynen. İki bahçenin toplamında. Dış tarafta yaklaşık seksen kişi ağırlayabiliriz. İçeride de yüz yirmi kişiye kadar yerimiz var.
Peki markanızı tercih eden müşterilere organizasyon anlamında da hani önden rezervasyon yapmak için böyle bir hizmet var mı?
Tabii eğer önden rez-, eğer önden rezervasyon yaptırırlarsa isteğe göre burada, e, çalgılı bir organizasyon da yapabiliyoruz. Onun haricinde rezervasyon yaptıkları zaman kış bahçesi ya da, e, yaz bahçesi olarak hangi yeri tercih ederlerse orayı da kapayabiliyoruz.
Anlıyorum.
Hı hı.
Peki alkol menünüzden de bahsedelim biraz.
Alkol menümüzde çeşitimiz bol.
Çünkü özel şarap serileriniz de var.
Gerek özel şarap serilerimiz de var. Ankara'nın, Terra'nın, Buzbağ'ın bayağı bir çeşidimiz var yani.
Yani birçok kişiye de hitap ediyorsunuz aynı zamanda bu konuda.
Tabii canım. Tabii.
Peki markanızın ileri yönelik hedef ve amaçları var mıdır?
Bizim tabii ki de var. Yani bu sektörde en iyisi olmak. En iyi yer, en iyi şekilde de hizmet vermek.
Anladım. Peki sizleri tercih eden müşterinize neler söylemek istersiniz?
Hı hı. Bizi tercih eden müşterilerimize gelsinler, denesinler. Tekrar da geleceklerinden eminim zaten.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Umarım ilerleyen zamanlarda hedef ve amaçlarınıza da Yıldız Et Lokantası olarak ulaşmış olursunuz diyelim. Değerli izleyicilerimize de buradan duyuruyoruz.
İnşallah.
Burası Babaeski Sinanlı Köyü.
Selamünaleyküm.
Herkes burayı tercih edebilir. Sosyal medyalardan da sizlere rahatlıkla ulaşabilirler diyoruz.
Hı hı. Olabilirler. Evet.
Evet değerli izleyicilerimiz, buradan aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.